Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz geç olsa da bu güncellemeyi araştıracağız. Bence çok güzel şeyler geldi. Biraz da ben kendimi biraz spoil buldum. Zaten böyle deniz kızı kıyafetleri falan da geldi. Çok güzel böyle gözlük kıyafetler falan da geldi. Öncelikle böyle ev geldi. İçini araştıralım önce. Giriyorum arkadaşlar. Evet, girdik, içi böyle iki katlı. Ama böyle gerçek para olmadığı için bence gayet güzel. Bir de arkadaşlar diğer güncellemede boto falan gelebilir gibi bir spoil var. Böyle yeşil, sarı, pembe boto var. Pembe zaten kendiliğinden de vardı. Bir de burada bir yer var. Giriliyor mu? Deniyoruz. Girilmiyor arkadaşlar. 3 katlı bir ev herhalde. Ya, evet. Burası 4 katlı gibi. Çok büyükmüş arkadaşlar ev. Bence böyle içinde doldurmak biraz zor olacak. Bir de arkadaşlar çok güzel kıyafetler geldi. Arkadaşlarınızı davet ederek böyle benim gibi çok tatlı kıyafetler alabilirsiniz. Ayrıca videonun başında böyle çok tatlı bir dans vardı. Onu da ayrıca veriyor. Böyle arkadaşlarımızı davet ede ede falan gire gire bu kıyafetlerden daha çok veriyor. Bir de arkadaşlar bakın burada eşyaları alıyoruz arkadaşlar. Aa, 15 elmas gelmiş. Arkadaşlar arkadaşlarımızı davet edince böyle şeyler geliyor. Ben şu an aldım elmas. Da böyle bir ev geldi. Onun içine de bakalım. Üstte PKX'de yazıyordu. Ev böyle duvarını altını boyayabilirsiniz. Bence altı biraz garip olmuş. Ve kapıları var. Zaten araştırmışsınız diye geçelim hızlıca. Arkadaşlar şimdi benim bulduğum bir spoil var. Böyle balık tutabiliyoruz ya. Balık tutamayanlar için böyle ben böyle tutmayı gösteririm arkadaşlar. Burada balık var. Bu balık en değerli balık. Benim kuzenime çıktı. Bir baktık bu balık böyle gelmiş. Adı Lambura. Size çıkarsa değerli bir balık. Çok hızlı bir yukarı bir aşağı geliyor. Bir de balık tutmak böyle. Arkadaşlar biraz ses olabilir. Misafir var. Tamam. Oltayı böyle atıyoruz. Suya gelmeyince tutmuyor. Zaten herkes çoğu kişi biliyordur. Arkadaşlar bu arada bu güncellemeyi glitch yaptı. Böyle ateşli olduğu için. Arkadaşlar bakın. Bunu böyle basılı tutmayacağız hep. Böyle tıklamayacağız tık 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 diye. Böyle şey olacak. Nasıl desem bir tane daha tutayım gösteririm. Arkadaşlar bu arada böyle pirana da güçlü. Sonra en değerli olarak şey geliyor Lambora, başka yok. Ama bence rengarenk bir balık da gelmeliydi. Bakın arkadaşlar basılı tutunca böyle oluyor. Biraz tıklayacağız ama böyle balığa tam gelince tutacağız. Zaten anlamışsınızdır. Anlamadıysanız yorumlara yazarsanız ben böyle videosunu çekerim. Arkadaşlar 30 abone olunca Çekiliş olacak. Ne çekilişi diye sorarsanız ben size böyle hangi petlerle çekiliş yapılır onları falan göstereceğim. Bir de arkadaşlar çok tatlı deniz anaları var. Üstüne çıkabiliyoruz. Buradan böyle çok rengarenk çok güzel şeyler geldi, bloblar. Bir de ben bu blobu çok sevdim. Bence en değerlisi o. Ve böyle bu deniz kızı kıyafeti falan geldi. Denemek için giyip geliyorum. Arkadaşlar kostüm böyle ben kiraladım. Yanında zaten kiralamak gibi böyle bir etiket var. De böyle şey var böyle parıldayan. Göstermeye çalıştım gördüyseniz. Böyle güzel gibi ama böyle parılıyor. Bir tanesi mavi, bir tanesi de pembe. Burada zaten blobların yumurtası var. Şimdi buraya girdiğimizde böyle sağlık dost eşyaları var. Aa, bu gözlük de varmış, şapka da varmış ama bence elmaslı da olsa daha güzel olurdu. Vardı ama onlar da elmaslı olsaydı daha güzel olurdu. Dinozor geldi arkadaşlar böyle ama ben almayacağım. Biraz gereksiz gibi. Arkadaşlar bir de Rainbow Height gidiyor maalesef. Diğer çoğu şey gidiyor. Başka bir yere girdim. Bir de Enderman falan geldi Minecraft'taki gibi. Böyle kostüm geldi oyun QR nasıl okunuyorsa ördek böyle geldi. Çok tatlı arkadaşlar bence. Bu değerli bir ördek hem de efsanevi bir de arkadaşlar su güncellemesinde olduğumuz için penguen geldi. Penguen kış güncellemesine gelmeliydi ama penguenler ve suda yaşıyor. O yüzden. Ve buzul tavus kuşu falan da geldi. Yazın böyle erirler gibi ama kış güncellemesi gelmeyecek. Ne alaka, biraz spoil gibi değil de hiç değil hatta. Bir de arkadaşlar böyle kış güncellemesinde biraz şeyler geliyor. Ama biz yaza gireceğiz, ne alaka olduysa. Şimdi arkadaşlar süresi bitiyor zaten. Şimdi böyle size böyle dev balık şapkası nasıl alınır gösteriyorum. Hangi balık şapkası derseniz takıp geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde şapka nasıl alınır size göstereceğim. Çok şaşırdınız değil mi bilmeyenler için? Böyle göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar zaten girmeyi biliyorsunuzdur. Burada da Sky var. Buradan böyle giriyoruz öncelikle. Bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar geldiğimizde zaten böyle nasıl alınır diye sorarsanız öncelikle arkadaşlar balık tutma yerine gidiyoruz. Orada ne alaka diye sorarsanız yine bu suya giriyoruz ve alta gidiyoruz. Bakın adminin böyle kalıntısı var. Gemisinin kalıntısı. Bir de orada ayaklarda falan var. Böyle inceleyelim. Arkadaşlar burada o ayak değil, uzaylı şapkası. Biraz spoilerle böyle kalıntı gibi.
Şimdi arkadaşlar neden geldik diye sorarsanız buradan giriyoruz, alta gidiyoruz. Arkadaşlar zaten böyle biraz garip oluyor. Böyle bırakırsanız hareketi gidiyor arkaya ama sorun değil. Buraya geldiğimizde oyun bize atmıyor arkadaşlar. Aksine niye neden denize atıyor? Atıyor dediğim başka bir yer. Burada böyle balık tutma yeri de var ama burada bence tutmayın, daha önemli şeyler var. Burada insan yok. Bir de şimdi var ama canlı herhalde. Buraya gel. Ne oldu ya? Herhalde yanlışa girdik arkadaşlar. Ben yeniden yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldiğimizde böyle bir hortum olmalı. Hortumdan üste gidince zaten göstermeyeyim, sürpriz olsun. Bakın biraz yüzgeç var. Biraz göstereyim. Biraz gözükmedi. Bakın böyle. Hızlıca gösterdim ama görmüşsünüzdür. Şimdi bu hortumdan geliyoruz ve bakar mısınız arkadaşlar? Benim şapkamın aynısı. Böyle lambura olsaydı daha güzel bir spoiler gibi bir şey olurdu. Bunu öldürüyorsunuz. Bazen kutu vermiyor. Bazen iksirler veriyor. Mesela bakın arkadaşlar. Göstereyim. Bana bir ara bu iksiri verdi. İşte bize de böyle garip garip şeyler oluyor. Mesela ben kutup ayısı oldum. Arkadaşlar böyle gösterdiğim gibi böyle yaparsanız balık şapkasını alırsınız. Ve arkadaşlar çoğu videodan zaten görmüşsünüz. Görmediyseniz de bu videoyu böyle izleyip görmüş olursunuz. Ve görevler var. Zaten herkes biliyordu. <laughs> Görevim olduğu için baktım. Arkadaşlar bir de bu motor bence çok pahalı diye düşünüyorum. Marketi biraz daha inceleyelim. Çok inceleyemedik. Arkadaşlar renkli bloblardan sizin en sevdiğiniz hangisi? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, bir de göstermediğimiz bir şeyler de olabilir diye bakıyorum. Arkadaşlar bir de bir bilgi olsun, bu ne işe yarıyor diye sorarsanız böyle bu pet yerine giriyoruz. Buradan hayvan en çok 350 alıyoruz. Aldığımızda 370 oluyor böyle hayvan alma sayısı. Ama benim 64 geliştirin arkadaşlar şeylerinizi, petlerinizi unutmayın. Ben bazen unutuyorum. Arkadaşlar bir de böyle robotta şey olmuş. Böyle kral tacı gibi bir şey takmış. Yeni oyunlar gelmiş mi diye bakıyorum arkadaşlar. Robota girelim. Motor yazacağına. Arkadaşlar sizce size bir soru sorayım. Bu motor hangi güncellemede geldi? Mesela yaz güncellemesi mi, ilkbahar güncellemesi mi, neyde geldi? Böyle dersiniz yorumlarda. Arkadaşlar da yorum yazmıyorsunuz o kadar. Tek bunun görünüşü değişmiş. İçine girince bakacağız ne olmuş diye. De burada şeyler gelmiş herhalde.
Raket bakayım ne veriyor? Ha, içecek veriyor arkadaşlar. Bence alın. Arkadaşlar Petrade'ye girip geliyorum. Arkadaşlar girdiğimizde çok böyle bir şey gizemli bir şey çıkıyor. Bakın burada gözlük takan arı var ama binek gibi. Tek o gelmiş. Bir de böyle biraz değişmiş. Arkadaşlar önceden buraya çoğu insan geliyordu ama artık biraz boşaldı gibi. Bir de arkadaşlar bakıyoruz. <laughs> Ay ne diyeceğimi unuttum. Buralardan yeni oyun gelmiş diye bakıyorum ama gelmemiş. Bence daha çok yenilik falan gelebilirdi. Arkadaşlar bir de bu gerçek para olduğu için bence biraz üzücü. Bence güzel diye düşünüyorum ben. Ha bir de bu papağandan varsa bana hediye etmek isteyen varsa verebilir. Çünkü benim çok ihtiyacım var. İki tane var ama bir tane olunca da binek yaparım diye dedim. Arkadaşlar bunun adı böyle, bu papağanın adı biraz garip bakarsanız. Böyle sayılar da var. 2000 bilmem kaç. 200 de olabilir. Bir de arkadaşlar çarktan çıkan en değerli hayvanlardan biri bu. Arkadaşlar şimdi buraya bakacağız. Arkadaşlar bir de dans incelemek isteyenler için böyle dans böyle zaten başka kişilerden de görmüşsünüzdür. Ha, oturma yeriymiş. Arkadaşlar buradan yeni bir şey geldim diye bakıyorum. Oyuncu koltuğu falan gelmiş herhalde yeni. Ben görmemiştim. Böyle çok şey almıştım ben. Şimdi biraz alayım. Mesela bu oyuncu koltuğu güzel elime teslim edildi. Bize güvenilir bir uygulama. Yükleyin bence bunu. Zaten burada var. Çıkartmalardan bir de çok gizemli bir şey var. Bunu alayım. Admin ve Sky. Admin diyorum. Neydi? Arkadaşlar ben bir bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadım ama ne olduğunu hatırladım. Şimdi size gösterip geliyorum. Göstermeme gerek yok aslında. Sky ve laboratuvar bilim insanı kavga ediyordu. Şimdi neye baksak diye düşünüp geliyorum arkadaşlar. Çünkü bu güncellemede pek bir şey yok gibi ama var arkadaşlar. Bir de bloblar çok güzel bence. Ama çok kötü bir şey var ama ben onu hiç sevmedim. Bu topun içinde normal blob da çıkıyor ama diğerlerinin şansı böyle daha azken 25 blobun şeyim.
Şansı. Arkadaşlar bence bu videonun konusu ne olsun söyleyeyim mi? Renkli bloblar arama. Şimdi ben takas yerine gidip giriyorum ama arkadaşlar bence parti daha güzel ama ben takas yerine giriyorum. Arkadaşlar birinde tilki var. Birinde de böyle yeşil blob var. Yeşil bloba ne versem diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu da hediye verenler için adını yazarım hayvanlara. Şey verebilirim. Düşünüyorum. Takas diye atarsam böyle hangi dost istiyorsun derim. Kız gitti. Kar kuşu bakayım, kar kuşu var mı? Bende ne vardı ama bini asla vermem. Takas diye atalım. Arkadaşlar konumuzu hiç unutmayalım. Başka şeylere dönmeyelim. Kabul etmedi. Tamam, yapacak bir şey yok. Burada herhalde yok. Yeni gelen blob ama bu kızda blob var. Ne yapsak? O bende de blob var. Renkli diyebiliyor muyuz? Renkli. Yeni. Arkadaşlar böyle yeni gelen renkli yazdım. Kar baykuşu arıyor. Bakalım. Tamam verelim. Bakalım ne verecek. Damatçıya verirse maalesef. Tamam, kış köpeği var. Bakalım. Bir tane varsa vermem. Binek yaparım vereyim. Ama tatlı ya, vermeyeceğim. Arkadaşlar böyle ben başka yere gideceğim. Kapatıyorum. Kapatıyorum derken de gidiyorum zannetmeyin. Verilişe durduruyorum demek istedim. Bakalım ne verecek. Meradino'ya şey veririm. Blob. O ne be? Ha, neyse. Ona şey veririm. Düşünüyorum. Bunu veririm. Çünkü ay kaplan daha değerli gibi. Bakalım ne diyecek ben. Öf, her neyse. Arkadaşlar bu arada ben artık istekleri kabul edemiyorum. Çünkü böyle siz isminizi yazmadığınız için ben zaten şey kabul edemiyorum o yüzden kim olduğunu. O yüzden arkadaş sileceğim. Biraz silip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlarımı sildim arkadaşlar ama hepsini silmedim. Gri kedi. Ay, tilki kedimi çıkarmam için. Ay, çıkarmam lazım. <laughs> Gri kedi böyle biraz hayalim neredeyse. İnşallah verir. <laughs> Atalım. Ama 16 level biraz garip. İnşallah kabul eder arkadaşlar. Ben biraz kabul eder mi diye böyle atacağım. Arkadaşlar isteğimi kabul etti, reddetti. Her neyse. Arkadaşlar kablo düştü. Korkmayın, korkmayın. Ay her neyse. Bir şey atalım. İnşallah kabul eder. Benden tilki gitti istiyordu. Ama vermem. Vermeyeceğim. Binek blueberry var ama bende de binek sunflower var arkadaşlar. Ben böyle bir tane daha Joker sadık dostum olursa bir tane şey binek yapacağım. Ne dersiniz? Şimşek Pegasus olur. Ne yapsam? Düşünüyorum o zaman. Ben Sunflower'ı iki Joker sadık dostla binek yaptım. Bir de paşım birazcık binekse veririm. Bakalım ne verecek arkadaşlar. Bekliyoruz. Tiki. Tiki'ye ben şey veririm. Bahçe hücresi. Var. Bakalım ne verecek. Ben şey veririm. Volt Pegasus'u. Bakalım ne verecek. Arkadaşlar kabul etmezse ben size de. Arkadaşlar takası ben kabul etmedim. <coughs> Şimdi böyle renkli blob var mı? Amacımız zaten orada onu diyelim. Yeni gelen renkli. Yeni gelen blob. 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 Yeni gelen renkli blob. Tamam arkadaşlar. Ben bir istek atarsa <gasps> Joker sadık dost arıyordum. Arkadaşlar vermedi ama Özgür TV diye, Özgür TV diye birisinde var. Ona ne versem diye bakıyorum. Şey ne versem, Volt Pegasus'u verir inşallah. Hem bakın bundan şimşek çıkıyor. Gitme gitme hadi. <laughs> Lütfen gitme. Arkadaşlar ben istek atıyorum, kabul ediyor inşallah. Arkadaşlar dünyadan atladı. Maalesef. Arkadaşlar bir de garip garip sesler falan çıkabilir. Evde misafir var demiştim. Ama bak tilki tilki gri kedi var. Lütfen ya. Ben onun yanında şey de veririm. Arkadaşlar bir de ben yeni gelen havuzlu kıyafetleri göstermedim. Kombin yapa yapa size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi size bir bak göstereceğim. Öncelikle normal düz böyle hiçbir kıyafet giymemiş avatarınız varsa bunu takın. Ve kafanıza göre avatar yapın. Mesela böyle garip garip şeyler de alabilirsiniz. Kafanıza göre yapın. Ama arkadaşlar herhalde böyle fakir avatarları olarak oluyor gibi. Ama bence olmuyor öyle. Ben bir yerden görmüştüm. Görmeniz için göstereyim.
Böyle giyiniyoruz. Arkadaşlar da bundan deniz kızı kuyruğu lazım. Onu giyiyoruz. Böyle ayakkabı olması için iki tane herhangi bir ayakkabıyı böyle yapıyoruz birkaç defa. Yapınca bu avatarı kaydediyoruz. Mesela böyle denemiştim bir avatarla. Çıktığımızda nasıl olmadı? Bir dakika dans deneyeyim. Herhalde ten rengi, herhalde o avatar olacak. Öncelikle garip, tamam onu hatırlıyorum. Öncelikle böyle yapmanız lazım. Göstereyim. Benim çok gıcık olduğum bir surat bu. Sonrasında ben bulamamıştım o kıyafeti. Bunu kullanın. Ben de onunla yapmıştım. Bu alt olarak deniz kızı. Şapka olarak yok. Saç olarak göstereyim hangisi diye. Saç olarak bu. Ve ayakkabı yerine giriyoruz. Alttaki böyle alta giriyoruz. Ben bu iki ayakkabıyla yapmıştım. Herhalde böyle basıyoruz. 5-6 defa bastığımızda ay yanlış oldu. Böyle basıyoruz. Tamam <laughs> olmuyor. Ama yan olmalı herhalde. Böyle basıyoruz basıyoruz ve dur. Tamamdır. Ay kaydetmeyi unuttum. Ay. Görmeniz için arkadaşlar gösteriyorum. Böyle yapalım, tıkladık. Şimdi kıyafeti kaydediyoruz. Kaydedelim. Sonra çıktığımızda ayak olmalı. Ay, herhalde çıkacağız arkadaşlar. Bunu uygulayayım ben dışarıda böyle oyundan dışarı çıkacağım. Böyle dışarı çıkınca yapınca size göstereyim. Arkadaşlar dışarı çıktım. Şimdi uygulamayı yeniden yapıyoruz. Tamam, bu ikisiyle yapalım. Tamam. Biraz yavaş yapabileceğim. Ya arkadaşlar ben yaptım arkadaşlar. Şimdi kaydetme yerinden kaydediyoruz. Kaydedince çıkıyoruz. Ayak oluyor iki tane. Arkadaşlar siz deneyin olur. Şimdi bakıyoruz. Botos olan gitti. Her neyse. Avatar'a gidelim. Tıklamaya biraz üşendim. Avatar kaydettiklerimde zaten o benim güzel avatarım herhalde kaydetmemiştim. Bir şey olmaz arkadaşlar, ben gidip geliyorum. Arkadaşlar yani ay sesim gitti arkadaşlar. Bu kız gelir gelmez kızı istek attı. Bakalım ne verecek. Trix biz de versek. Bunu versek verir mi acaba?
Ne versek? Joker Sadık Dost. Bakalım verecek mi? Bence vermez. Ama ben olsam vermezdim yine de. Reddetti. Arkadaşlar günlük çarkları falan almayı unutmayın. <clears throat> Bu kız bana şey bedava geldiği için çok mutluyum. Ben o ayakkabıyı çok istiyorum. Böyle %2 olan böyle timsahlı ayakkabı. Bence çok güzel arkadaşlar. Amacımıza ulaşamadık bu videoda. Aa, bu kalemim var. Videoyu arkadaşlar sonlandıracağım. Öncelikle kıyafetimi giyeyim. Giyebilirsem. Tabii. Kaydetmemişim. Şu olmaz, bunu da yapayım. Arkadaşlar videom bu kadardı. Like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın ve 30 abonede çekiliş yapacağız. Bay bay.